Gerekli kanuni düzenlemeleri yapan başta Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy olmak üzere tüm bakanlık çalışanlarımıza ve tanıtım çalışmaları bizleri destekleyen Turizm Geliştirme Ajansı'na ve çalışanlarına teşekkürler ve şükranlarımızı sunarız. Derneğimizin değerlendirmesine göre 2003 yılının olduğu gibi 2024 yılında Trabzon turizmi maalesef kan kaybetmeye devam etmektedir. Derneğimizin kuruluşuna bugüne kadar mücadelemizin ana konusu olan yasa dışı işletmelerin konusunda yeterli gelişme sağlanmamış ve çözümsüzlük devam etmektedir. Şunu açık olarak belirtmeliyiz. Mevcut durum ülkemizdeki en büyük özel sektör yoksulluğudur.
Yolsuzluğudur.
Yolsuzluğudur. Ama kurumların ve temel yerel yönetimlerin üzerine düşen sorumluluğu yeterince yerine getirmemesi, yasalara uygun davranan işletmelerin kasalarından yasa dışı işletmelerin kasasına sermaye transferleri yapılmasına sebep olmaktadır. Bu yönüyle bakıldığında yasal işletmelerin kamu yöneticilerinin ve yerel yöneticiler nezdinde haklı alacak talepleri ve ahirete intikal eden kul hakları baki kalacaktır. Turizmin gelişmesi için yapabilecekleri sıralamasında önceliğimiz yasa dışı işletmelerin yok edilmesidir. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Çünkü Trabzon'un kurtuluşu, Trabzon turizmin kurtuluşu kesinlikle buna bağlıdır. Derneğimizin net görüşü, yasa dışı işletmeler temizlenmeden turizmde yapılacak pek bir şeyin olmadığıdır. Önceliğimiz yasa dışılıktır. Bugün bile şehrimizde 1000'e yakın yasa dışı işletmenin faal reklam faaliyeti yürüttüğünü düşündüğümüzde bakanlığa bağlı 300 civarı işletmenin, yani resmi işletmenin turizm ve ticaret yapması asla mümkün değildir. Derneğimizin gücünü üyelerinden ve yasalara bağlı olmasından almış yasal ve haklı mücadeleni sürdürmekte kararlıyız. Değerli basın mensupları, birkaç ay önce bir kamu kurumunun toplantı salonunda 2024 Turizm Değerlendirme Toplantısı yapıldı. Toplantıda Bakan Yardımcımız, TGA yöneticileri, Sayın Valimiz, Sayın Turizm İl Müdürümüz ve diğer yetkililer ve özel sektörden katılımcılar vardı. Bizim açımızdan kamu görüşünün tarafından bilinmesi açısından önemliydi. Bugün bu toplantıyla ilgili görüş ve eleştirilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Turizm İl Müdürlüğümüz, yani bizim burada il, yani bizim ticari temsilcimiz olan Turizm İl Müdürlüğümüz bizim her sorunumuzu çözmekle sorumlu bakanlığımızın temsilcisi ve bu konuda bizim şu anda ilk muhatap olduğumuz insan.
Şimdi Turizm İl Müdürü yaptığı açıklamalarla beraber bizim eleştirilerimiz ve görüşlerimizi söylemek istiyoruz. Havaalanında çıkış yapan ziyaretçiler yapılan anket çalışmasının istatistik gibi sunulması kesinlikle hatadır. Bunun nedeni, yani burada gidip gelenden bile, yani asıl bizim müşteri portföyümüzden değil, havaalanında her gelen istatistik yapılması çok büyük bir yanlışlık. Sanırım 8 gün üzerinden değerlendirirler. Evet, çok büyük, yani biz 8 gün kalan bir turist grubunu biz hayatımızda otelimizde görmedik.
Booking'in istatistiği var.
Ortalaması 4 ya da 5'tir değil mi? 6'dır yani.
Artık o bile değil.
O da değil de genel.
3,5 gün Booking.com'un istatistiği.
Yani bir de şunu bilelim, şehre gelen her kişi turist değildir. Yani biz akrabanız şu Trabzon'a geldiği zaman turist olarak gelmiyor. Maalesef sayılarda bunu ekliyorlar. Büyük bir yanlış. Sayıyı abartıp başarılıyızı göstermek, kötüyü kapatmak hiçbir zaman çözüm sürecine giremez. Trabzon'a geldiği iddia edilen maalesef bizim göremediğimiz 1 milyon 200 bin turist gelmiş demeleri asla gelmedi. Yani asla gelmediğini biz zaten kendi işletmelerimizde biliyoruz. İddia sahibi kaynakların tutarlı bir şekilde açıklamalıdır. Gerçekleri açıklamalıdır. Havaalanına gelen tüm yolcular bu şehrin yolcusu veya turist değildir. Havaalanı bölgenin büyük kısmı da hitap etmemektedir. Dostlar ve yandaşlar tarafından kurulan gayri resmi oteller büyük ve yüce olan benim gördüğüm mecliste, belediye meclisimizde maalesef ve maalesef arka plana atılmıştır. Biz de bunu kesinlikle beyan ediyoruz. Sorunuz olduğu zaman da açık açık da söyleyeceğiz size. Biz Maliye Bakanlığı'na da gittik. Çünkü inanılmaz bir para var burada, vergi kaybı var. Bakanımıza gittiğimizde bana şunu dedi, TGA'da başkanı da vardı. Trabzon dedi, 6 ay içerisinde TGA vergisi denen bizim verdiğimiz 1.5 milyon TL ödedi değil mi? 1,5 milyon para ödedi dedi.
Milyar dolar.
Milyar.
Yok, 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 hayır. 13, 12 milyon ödedik, 28 milyon harcandı.
Evet. Başka bir şey de söyledi. Sadece Alanya dedi sizin 4 katınızı ödedi dedi. Alanya. Ve biliyorum dedi niye olduğunu. Çünkü bizim aslında ödememiz gereken daha büyük bir paraydı ama vergiden giden para az.
Nereye gitti para? Başkanım para nereye gitti?
Bilmiyorum, o ayrı bir konu.
Bulacağız onu.
Yani demek istiyor ki bir Alanya bile sizin 10 katınızı ödedi. Ve orada dedi, açıkça söylüyorum, selanız okunuyor dedi. Dikkatli olun dedi. Bakan dedi. Şu an dedi Trabzon dedi. Siz dedi birinci değil ikinci değil. Bize her zaman şunu dediler. Trabzon lokasyon olarak Türkiye'de 3. sıradalar. Asla değiliz. Bakanımız bize selanız okundu dedi. Yani biz şu an 7-8'de İç Anadolu sizi geçiyor dedi. Maalesef dedi Türkiye Cumhuriyeti kanunları Giresun'dan bu tarafa geçmiyor. Ki doğruyu söylüyor. Geçmiyor.
Asla ve asla kanun dışına çıkmayı bırakın, herhangi bir maddeyi bile atlayamıyoruz. Yani şu anda açıkça şunu söyleyeyim. Şu an ruhsatlarımızı iptal etsek biz daha çok para kazanırız ve denetlenmeyiz. Hatta maalesef ve maalesef Trabzon'da hiçbir resmi otele işlem yapılmazken resmi otellerin canını alıyorlar.
Gayri Gayri resmilerden bahsediyorum.
Yani gayri resmilere hiçbir şekilde müdahale, pardon gayri resmilere hiçbir müdahale yapılmazken şu anda bizlere karşı bir savaş olduğunu görüyoruz.
Evet.
En ufak eksiğimizde
Nedenini söyle başkanım. Çünkü neden bizi denetliyorsunuz diye sorulduğu zaman Sayın Müdürüm diyor, sizin adresiniz kayıtlı, kayıtlı olmayan bir adrese gidemem ki diyor. Sonra tutanak yazamam ki diyor.
kesinlikle öyle. Bir de başka nedenleri de var.
Yani şikayet eden
Biz birazcık damara bastık.
trajik komik bir durum var.
Ölürsek haklarını helal etmediklerini öğrendik. Bize gelen cevap bu. Açtılar, hakkını size helal etmiyoruz dediler. Biz dedik ölünce görüşürüz dedik. Yani bizlere hakkını helal etmiyor devlet. Bunu öğrendik. Bu konuda artık mevlüt mü okuturuz, hakkımızı helal etmek için uğraşırız bilemiyorum. Maalesef. Yani kimin yetkisi olduğunu biz bir yıl boyunca bulamadık. Açıkça söylüyorum. Yerel yönetimlere gittik. Valilik dedi. Valiye gittik. Belediye dedi. Hatta valimiz dedi ki suç duyurusunda bulun belediyeler hakkında, işlerini yapmıyor. Biz nereye gideceğimizi şaşırdık. Yani şu anda bunun yetkisi kim olduğunu açıkça söylüyorum. Bize valimiz dedi ki ben sizin yerinizde olsam dedi belediyelere suç duyurusunda bulunun. Biz bu şekilde kaldık. Hatta dediler ki bizim arkamızda olursanız bu kanunu uygularız. Ben de dedim ki halk mı devletin arkasında duracak, devlet mi halkın arkasında duracağını da şaşırmış durumdayız. Böyle de bir durum var. Ceza kesildiğini söyledi. Yaklaşık 92 işletmeye. Ve ben Turizm İl Müdürümüze ikinci defa gittiniz mi diye bir soru sordum. Gidemedik dedi. Şimdi ben kamuoyuna söylüyorum. Gidemedik. Ben de dedim ki kimler sizi göndermedi? Ya da bu kanunu niye geçerli kılmıyorsunuz? Çünkü 15 gün sonra gitmesi gerekiyordu. Ve müdürümüz gidemiyoruz dedi. Ben şimdi il müdürüne de soruyorum. Sizi oraya getirmeyen kim? Kanunu uygulatmayan kim? Biz görüntüleri görüyorsunuz. Sadece söylediğimiz turizm kanunu uygulansın diyoruz. Başka hiçbir şey demiyoruz. Ruhsat almak isteyenler alsın. Alabilenler alsın. Alamayanlar alana kadar kapalı olsun. Yani ben şu anda yeni bir araba alıp arkadaşlar Trafiğe çıkamıyorum. Polis durduruyor, ruhsat istiyor diye. Bana izin veremezler. Bunun gibi bir konu var. Bu konuda il müdürümüzle biz söylememize rağmen defalarca, yani şu anda maalesef ve maalesef yetkilerini kullanmadıkları ve bu konuda suç işlediklerini biz de avukatımızla beraber yarından itibaren suç duyurusunda bulunacağız. Çünkü resmi dilekçelerimiz var. Cevapları verilmedi, uygulanmadı. Ve ben kamuoyuna da il müdürüne soruyorum. Sizi ikinci denetime kimler neden göndermedi? Bunun cevabını lütfen basına, kamuoyuna versin. Bizler sadece otellerimiz için değil. Bizler esnafımız İsmail amcamız, marketimiz işte Fatma teyzemiz, tüm esnaf, tüm basına istiyoruz. Biz diyoruz ki Trabzon'da sağlıklı bir turizm olsun. Turizm sadece bir ay değil, 4 ay olsun, şehrimiz kazansın. Bizim derdimiz bu konuda sadece bizler değiliz. Bu konuda tekrar söylüyorum, sizleri kim durduruyor? Biz sorduk. Validen başladık siyasetçilere, kim durduruyor? Ve çok enteresan, Sayın Bakan dedi size engellemeler olacak, haberiniz olsun dedi. Direnin dedi. Sayın Bakan direnin dedi. Ve bakanın çok güzel bir şeyi var. Dedi ki bravo dedi. Yani sizi tebrik ediyorum dedi. Trabzon'dan pek ses çıkacağını düşünmüyorduk dedi. Bu cesaretinizden dolayı teşekkür ederiz dedi. Biz halen devamındayız. Ticaretin başında olan insanların bu şekilde ticarete darbe vuran insanların yanında olmasını artık sizin değerlendirmenizi istiyorum. Bu konuda da asla bir taviz de vermeyeceğiz. Yani ticaret odası bizlerindir. Ben 32 yıllık, 30 yıllık, 40 yıllık otellerimiz var. Bizim paramızla kurulmuş bir yerdir. Asla ve asla kırmızı çizgimizdir. Belgesi olmayan, haksız rekabete giren hiçbir tesis ticaret odasında biz saymıyoruz. Ve sağ olsun şu an ticaret odası da enteresan işler yapmaya devam ediyor. Biz de zaten işlerimizi kendisine verdik. Zaten hiçbir beklentimiz yok. Şu an ticaret odası başkanımızdan asla hiçbir beklentimiz yok. Yerinde dursun yeter bize. Hiçbir hareket etmesin. Özel işletmelerin iflası ve sektörden çekilmesi, sonra şehir turizminin çökmesidir. Yani ben hatta bir basında söylemiştim. Yani bunu genele de yaymıyorum ama inanın ki şu an tüm resmi otelleri satılıktır. Satmayı düşünüyoruz. Çünkü hiçbir yatırımcı memnun değil ve bakıldığında da son yıllarda hiçbir marka otel Trabzon'da gelmeyi asla istemiyor, hatta çekilmek istiyor. Yani şu anda Trabzon'un resmi otellerin birçoğu satılıktır. Bunu da ilan ediyoruz yani.
Marka oteller şu anda sezonluk olarak kapatmayı düşünüyor.
Tabii, kapat.
Merkez ofislerinde bunu tartışıyorlar. Bilginiz olsun.
Öyle
Tabii tabii.
Rekabet şartları oluşmuş.
demeyin.
Yusuf Bey
Hayır, hayır.
Yani yine fiyat kıracak.
bu dediğiniz noktasında haklısınız.
Onu demek istiyorum.
Bunu şunu söylüyorsunuz, anladığımı söyleyeyim. Ya şu andaki bu fiyatların oluşmasında yasa dışı işletmelerin bir etkisi yok diyorsunuz.
Yok tabii yani. Olmasalar da gene böyle yani.
Mevsimsel olarak baktığınızda doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Ancak total olarak baktığınızda, yani yılın bütününe baktığınızda bugünkü bu fiyatların